Aynen öyle, aynen öyle. Hiç seslenmiyor ki. Hepsi herkes birbirine susuyor. Tamam. Dümdüz, dümdüz. Bak dümdüz demişler. Ve bu yeşil ağaçları da keseceklermiş arkadaşlar. Bak görüyorsunuz bu yeşil ağaçları. Dün ben paylaşım yapıyorum. Büyükşehir Belediyesi'nden bir yetkili beni arıyor, diyor ki biz sadece yanmış ağaçları kestik. Yok diyor, aynı diyor. Kavaklı'da, Kavaklı'da temizledik diyor, o da köşe. O zaman hadi dedim, aynı dedim, Kavaklı'da da kestirdim ağaçları dedim.
Bunlar mezar taşı. Belli zaten, taşlardan belli mezar taşı. Al abi buyur. Mezarlık.
Durmuşlar.
Bu mezarlığımız tarihi bir mezarlık. Ee, dedelerimiz ve gelmişimiz, geçmişimiz kimse tarihini bilmiyor. Ben e, şu an kırk üç yaşındayım. Aklım erdi ereli. Burası böyle bir mezarlık. Ee, geçen sene yazın burasında bir bölümü yandı. Ee, bir elli civarında bir ağaç yandı. Ama o ağaçları kestiler. Devamında da yeşil ağaçları kesiyorlar. Şu an Büyükşehir Belediyesi'ni aradım. Hiç kimse ilgilenmedi. Hepsini aradım. Yani yeşil ağaçları komple kesiyorlar. Öbür tarafta, öbür mezarlığın köşesinde yanık dediler. Yeşil ağaçlarımızı kestiler. Ama bu e, okulumuzun yanında, Gündoğdu Vahaplı İlkokulu'nun yanında yangın yok, bir şey yok. Yeşil alanları kesmeye başladılar. Biz durdurduk şu an. Yemyeşil her yer. Ağaçları komple kestiler.
Al abi mezar taşları. Mezar soruyordun. Buyurun.
Burada da mı var?
Burası da mezarlık abi. Buyur abi. Mezar taşları.
Neyini temizleyecekler de?
Mezardaşı koymamışlar. Mezardaşı yok.
He? Sen burayı burayı bu şekilde vicdanın rahat mı? Vicdanın rahat mı? Ben sana onu soruyorum Ali abi. Bak ben sana saygıda kusur yapmadım. Bu saatten sonra da saygı bekleme. Yanmamış ağaçlardan başlamışlar. Yanmış ağaçları niye kesmiyorlar da? Yani tamam temizlik yapılır. Bu şekilde mi temizlik yapılır? Mezarlık temizliği böyle mi olur da? Temiz, temizlik yapılacaksa insanlarla girilir yapılır. İçinde traktörle mezarların üstüne çiğneyle kırarak kopararak yapılmaz. Burası tarihi mezarlık. Yani bu ben kırk, kırk bir yaşındayım. kırk bir senesindir ben burayı biliyorum. Benim çocukluğum burada geçti. Tamam yandı, üzüldük ama yan, yanma, yanık şeyleri kesmiyorlar. Yanmayık yeşil ağaçları kesiyorlar. Bu vicdanı rahatsız da milletin, tamam başka bir şey demeyeceğim. Bu köyde de bir tek ben yoğum. O kadar insan var ama hiç kimse de yok. Başımızda muhtar yok, muhtar.
Ben Bekir Erdem. bin dokuz yüz yetmiş üçte ben muhtar oldum. Burada hiç şey yoktu. Ee, çam yoktu. Ben burayı yasakladım. Yasaklayınca her taraf çam oldu. Ve buranın devamlı koruyucusuyuz biz yani genellikle. Yeşillik diyorlar. Yeşilliği kesiyorlar. Burası mezarlık. Eski mezarlık. Tarihini bilmiyoruz yani. Belki beş yüz. Bilmiyoruz yani. Daha belki fazla yani. Çünkü buraya hiç daha mezar konmadı yani. Ben seksen yaşındayım. Hatta babaannem yüz üç yaşında öldü. O da bilmiyor idi. Ya bu yeşilliği niye kesiyorlar? Böyle civan gibi e, çam yetişti yeni. Kalınlayacak bu. Yani böyle inceyken kesmenin ne alemi var ya?
Hiçbir siyasi parti ilçe başkanı yok. Herkes susuyor. Herkes susuyor. Dümdüz dümdüz bak dümdüz demişler ve bu yeşil ağaçları da keseceklermiş arkadaşlar. Bak görüyorsunuz bu yeşil ağaçları. Dün ben paylaşım yapıyorum.